Evet arkadaşlar, şu an akşam ve yarın, yani tam olarak salı günü yorumlara yazın bu videonun altına. Bu videoyu lütfen izleyin arkadaşlar, çok önemli. Yarın kahvaltı, öğlen ve akşam ne yiyeceğimi karar vereceğiz. Bunu yorumlara yazın. Yeter ki iğrenç bir şey olmasın. Ama güzel bir şey olsun valla. Bu arada benim sesim biraz ünlülere bence hiç benzemiyor ama belki bir tık benziyordur ama siz bazı ünlülere benziyor mu diye bir bakın yani. Ama bir de yemek önermeyi unutmayın. İlk 3 yorum sabah kahvaltım olacak. Sonraki 3 yorum öğlen, işte öyle öyle gidecek arkadaşlar. Bu videoyu çok, yani o videoyu çok severek çekeceğim ama videoyu çekmeyebilirim çünkü yüzümü göstermiyorum biliyorsunuz ki, tabii kanalımı izleyenler için. Sadece elimi gösteririm yemek yerken ama yeter ki iğrenç bir şey vermeyin. Hadi görüşürüz.